Erkek miyim?
Evet.
Baba rolünde miyim?
Hayır. Erkek miyim?
Evet.
Çizgi film karakteri miyim?
Hayır. Peki benim karakterim genç mi?
Genç.
Yakın zamanda ünlü olan bir dizide miyim?
Olağanüstü güçlere sahip miyim?
Hayır.
Normal sıradan bir insan mı?
Evet.
Yani açık olarak kamuoyuna belirteyim. Ben öyle yazılıp çizildiği gibi ne caniyim ne de canavarım, ne sapım. Hiçbir şey değil. Basit bir katil. Ruh hastası bir katil.
Hayır ama ben olağanüstü güçlere sahip miyim? Türk değil herhalde.
Bir tane soru sor artık.
<laughs>
Konuş artık.
Olağanüstü güçlere sahip miyim?
Sahip mi? Sahipmişsin. Evet.
Türk değilim galiba.
Sen kafayı yemişsin abi.
Yabancı Spider-Man falan değilimdir herhalde. Spider-Man miyim?
Tabii efendim.
Ben Türk müyüm?
Türksün.
Keloğlan mıyım?
Bir süper kahraman filmindeyim. Filminde miyim?
Değilmişsin. Dram mı oynuyorum?
Yer yer.
Oyuncu muyum?
Kurgusal karakterin içinde oyuncu musun mu?
Evet.
Hayır değilsin. Başrol müyüm ben?
Başrolsün.
Filmimin adı benim adım mı?
Evet.
Allah Allah. Sarışın mıyım?
Hayır.
Elent.
Fıkralarım var mı?
Gördünüz mü?
Sonradan edindiğim bir süper güç mü bu benim?
Hayır.
Ha, doğuştan ben güçlüyüm yani.
Bu eskilerden mi daha çok popülerdi şimdi mi?
Şu an eskilerde diyebiliriz yani. Ben kimim ya? Bence benimki çok... Tamam sen devam et. Birkaç tane daha soru sor bana.
Soru da gelmiyor artık aklıma.
Fiziksel, fiziksel özellikler sor.
Uzun boylu muyum?
Kısa boylu değilsin, orta. Böyle bariz çok uzun boylu demem.
Hayal ürünü müyüm?
Tabii yani sonra kurgusal karaktersin.
Çok karakter.
<laughs> Ya benim ilgilerim film çekilir ya. Aa.
<laughs>
Peki biz mesela bunu izleyerek mi büyüdük? Yani o çok şey.
Sana çok sana da ipucu vereceğim. Senin çok sevdiğin birisi.
Aa, ben acaba Harry Potter mıyım ya?
Evet.
<laughs> Canım benim.
Tamam, sen bir